Merhaba arkadaşlar. Bu hafta biliyorsunuz temel bileşenler ünitesine başladık ve bununla ilgili bir ödev vermiştim size. Bunun çözümleriyle karşınızdayım. Bir nolu soruya bakıyorum. Büyük organik maddeler önce hidrolize uğrayıp daha sonra solunum olayı ile parçalanarak A T P sentezinde kullanılabilir. Yani enerji üretiminde kullanılır. Buna göre moleküllerden hangileri solunum tepkimeleriyle parçalanabilir diyor arkadaşlar. Yani burada enerji verenleri soruyor. Ben biliyorum ki burada glikoz ve amino asit oksijenli solunuma girerek enerji verebilir. Ama vitaminler asla enerji vermezler. Dolayısıyla bir ve üç enerji verebilir. Cevabımız Denizli olmalı. ikiye bakıyorum. Aşağıdaki moleküllerden hangileri parçalanırsa amino asit açığa çıkmaz diyor. Amino asit proteinlerin içerisinde bulunuyordu. Enzimin esas kısmı protein, buradan çıkar. Antikorlar protein yapılı, buradan da çıkar amino asitler. Glikoprotein zaten içinde protein var, amino asitler çıkar. Hemoglobinin globulin kısmı protein olduğuna göre yine içinden amino asit çıkar. Ama kitin bir polisakkarittir. Böceklerin kabuklarında bulunur ve ondan amino asit çıkmaz arkadaşlar. Cevabım Bursa olmalı. Yukarıdaki besin çeşitlerinden ester bağı taşıyanlar ve glikozit. Ester bağı taşıyanlar yağdı, nötral yağlardı, bileşik yağlardı. E, glikozit bağı taşıyanlar disakkarit ve polisakkaritlerdi. O zaman glikozit nişastada var. Galaktoz ve gliserolü elemek zorundayım çünkü onlar monomer. Onların içerisinde glikozit ya da ester bağı bulunamaz. Peki trigliseritin içinde ise, yani nötral yağın içerisinde ise ester, üç tane ester bağı var. O zaman glikozit bağı olan nişasta, e, ester bağı olan trigliserit. Yani cevabım Adana olmalı. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki besinlerden hangisi hidrolize uğrarsa tek çeşit monomer oluşur? Çeşit diyor arkadaşlar. Proteinin içerisinden maksimum yirmi çeşit amino asit çıkar. Laktozun içinden glikoz, galaktoz çıkar. Fosfolipidin içinden fosfat, yağ asidi ve gliserol çeşitleri çıkar. Nötral yağın içerisinden yağ asidi ve gliserol çıkar. Ama selülozun içerisinden sadece ve sadece glikoz çıkar. O zaman cevabım Ceyhan olmak zorunda.
Beşinci soru, bir tüpün içerisine vitamin, mineral, maltoz, polipeptit ve su verilmiş ve hidroliz yani sindirim enzimleri konulmuş. Bana diyor ki buna göre aşağıda verilen besinlerden hangileri hidrolize uğramış olur, olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar biliyorum ki ben monomerler sindirilmez. Yani burada monomer ne? Vitamin, mineraller, su hidrolize uğramaz. Ama maltoz sindirime uğrar ve içinden iki glikoz çıkar. Polipeptit protein demek, içinden aminoasitler çıkar. Dolayısıyla burada maltoz ve polipeptit sindirime uğrayacaktır. Cevabım Bursa olacaktır. Altıncı soruya bakıyorum. Alyuvar üretiminde görev alan ve eksikliğinde anemiye sebep olan vitamin çeşidini sormuşuz. Şimdi burada vitaminlerin görevlerini bilmek zorundasınız. Ee, kansızlığa neden olan B on iki vitaminiydi. Dolayısıyla cevabım Denizli olmalı. Yedinci soru, İnsanlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Esansiyel yani temel aminoasiti sentezleyemez. Evet, onları dışarıdan almak zorundayım. sekiz çeşidini. Peki iki, esansiyel aminoasitler solunumda kullanılmaz. Arkadaşlar tamam, dönüştüremiyorum esansiyel aminoasitleri ama dışarıdan alıp solunumda da kullanabiliyorum, protein sentezinde de kullanabiliyorum. Dolayısıyla esansiyel aminoasitler solunumda kullanamaz demiş, yanlış. Esansiyel aminoasit içeren protein sentezleyemez demiş, yanlış. Dolayısıyla cevabım yalnız bir olmalı. Yani cevap Adana. Sekizinci soru. Heterotrof bir bakterinin bulunduğu ortamdaki proteinin azotu ve glikozun karbonu işaretlenmiş. Daha sonra bakteri bu ortamdaki gelişmesi izlenmiş. Bu sürenin sonunda bakterilere ait olan moleküllerden hangilerinde işaretli karbon, işaretli azot bulunması beklenir? Şimdi bunların içinde baktığım zaman azot içeren sadece aminoasit. O zaman işaretli azot yalnız birde bulunacak. Peki glikojen, glikoz ve aminoasitin içinde karbon var. İşaretli glikoz vermiştim, karbonu işaretli. O zaman üçünün de yapısında işaretli karbon bulacağım. Yani işaretli karbon bir, iki, üçte görülür. Ama azot sadece birde görülmesi gerekiyor. Cevabım Bursa olmak zorunda. Dokuzuncu soru. İnsanlar besin yoluyla aldığı nişastayı aşağıdaki moleküllerden hangisine dönüştürdükten sonra glikojene çevirip depo eder? Şimdi önce nişastayı dışarıdan aldım. Önce sindirmem lazım. Sindiriyorum ve açığa glikozlar çıkıyor. Glikozlar kana geçiyor. Kan yoluyla karaciğere gidiyor ve orada glikojen olarak depolanıyor. Yani ben önce nişastayı glikoza dönüştürmem gerekiyor. Yani cevabım Ceyhan olmalı.
Onuncu soru çok güzel bir soru. Ayıraçlı bir soru. Bitki ve hayvan hücresini ayırt etmenizi istiyor. Aşağıdaki tabloda X, Y, Z ile simgelenen ayıraçlardan biri protein, biri nişasta, diğeri ise glikojen ayıracıymış. Şimdi burada bilmeniz gereken protein hem bitkilerde hem hayvanlarda var. Nişasta sadece bitkiye özgü, glikojen ise hayvana özgü bir şekerdi. O zaman her iki yerde de özütte de artı olan Z. O zaman Z protein ayıracı demem gerekiyor. Peki hayvan hücresinde artı verip bitkide eksi ise demek ki hayvan hücresine ait demek Y. O zaman ona glikojen ayıracı demem gerekiyor. X'e bakıyorum. Hayvanda tepki vermemiş, bitkide var. Bitkiye özgü olan nişasta. O zaman X yerine nişasta, Y yerine glikojen, Z yerine protein ayırıcı demem gerekiyorsa cevabım Denizli olmak zorunda. on bire bakıyorum. İçinde laktoz, su, laktozu sindiren laktaz enzimi bulunan bir deney tübü hidroliz için uygun hale getirilmiş. Yani sindirim yapıyor. Bir süre sonra su, glikoz, galaktoz, laktoz ve laktaz miktardaki meydana gelen değişimlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi laktoz sindirildikçe içinden galaktoz çıkacak. Dolayısıyla galaktoz miktarı artar. A doğru. B. Su miktarı azalır. Evet, sindirimde su harcanır. Bu da doğru. C. Laktoz miktarı azalır. Çünkü laktoz sindiriliyor. Bu da doğru. D. Glikoz miktarı artar. Çünkü laktozun içinden glikoz ve galaktoz çıkıyor da. Bu da doğru. Peki E'ye bakıyorum. Laktaz miktarı azalır. Arkadaşlar enzimler azalmaz. Enzimler tekrar tekrar kullanılır. Dolayısıyla cevabım Edirne olmak zorunda. Son sorumuza bakalım. Aşağıdaki besinlerden hangisi dehidrasyon tepkimesi sonucunda oluşmaz? Yani su çıkartması lazım. Maltoz, iki glikoz birleşecek, aradan su çıkacak. Dehidrasyon. Peki trigliserit, üç yağ asidi bir mol gliserol birleşecek, aradan üç mol su çıkacak. Dehidrasyon. Protein, amino asitler birleşecek, aradan su çıkacak. Dehidrasyon. Selüloz, çok sayıda glikoz birleşecek, aradan su çıkacak. O da bir dehidrasyon. Peki glikoz sentezi. Glikoz sentezi bir fotosentezdir. Dolayısıyla ne e, ona hidroliz ne de dehidrasyon diyebilirim. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olmak zorunda. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.